Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen 47. bölüm fotoğraflarını takdim ediyoruz. Sevilen dizimizin yeni bölümünden yepyeni kareler yayınlandı. İşte Eda ve Serkan evleniyor. Ve artık yarın büyük gün arkadaşlar, çünkü yeni bölümümüz var. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Sizler sabırsızlıkla yarını beklerken ben de gün içerisinde birçok video paylaşacağım. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın.